Arkadaşlar merhabalar. Ee, yine bir binamıza kaçağa geldik. Ee, binamız e, on üçüncü kat. Ee, buradan aşağı su akıyormuş. Kaçağımızı şöyle göstereyim arkadaşlar ben size hemen. Pompamızı buraya taktık. Ee, kaçağımız banyoda. Borularımız bu şekilde buradan gidiyor. Kamerayla göstereyim ben. Kaçağımız tam dolabın altına denk geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mavi. Kaçağımızın olduğu yer tam şurada. Dolabın arkasında. Tam şu köşe tarafta arkadaşlar kaçağımızın olduğu yer. Şurada. Tam burada arkadaşlar, biraz sonra burayı açacağız arkadaşlar. Kaçağımızı burada hep beraber göreceğiz. Arkadaşlar demin kaçağı yerimiz. Kaçağımı şöyle göstereyim ben hemen. Gördüğünüz gibi tam yerden kırdım. Alttan su geliyor. Şöyle göstereyim de. Tam biraz noktalar kaçağımızı bulduk.